Bugün ben çok farklıyım. Bir duyguyla başladım. Yalancısın sen kadın. Bunu bugün ayıktım. Birbirimizi savunup hayalinle avunduk. O da yetmezmiş gibi resimlerle ağladım. Oh, bıraksana peşimi. Düzgün hayat istedim. Hayatımı sen sikip onunla bununla seviştin. Bir de unutmadım ha, kardeşimle gitmiştin. Kardeşim sana tekmeyi bastı, bunu hak ettin. Sokaklarda yürüyorum, derdimi hiç soran yok. Bir kardeşim var benim, o da benden farkı yok. Bir dert dolu olmuşum lan, halimi hiç soran yok. Bakışmakla kaldım işte, gelsene anlayan çok. Of, bitmişim bugün, yazıyorum sevgili. Anlattığım çok kişi verdi bana teselli. Mahalle ayaklandı, bizden bahsediyorlar. Döndüğünde Yılmaz'dan hiç eser kalmıyor. Kağıdı kalemi aldım işte, yazıyorum sevdiğim. Döneceğini bile bile ben de bugün delirdim. Gittiğin o kapıya söyle Yılmaz'ı sevmesin. Çünkü benden eser yok, bir daha da gelmesin. Mahvettin aşkımızı öylece yapayalnızım. Biliyorum beni seviyorsun ama inat ediyorsun. Birileri bizden bahsediyor, o kız hayal ediyor. Havanı söndürecek, senden artık namus yok.
Bak yeni bir parça daha yazıyorum ben sana. Tutmaz oldu ellerim ve dizlerim sen olmayınca. Çok erken oldu gidişin, yazık olmadı mı bana? Kesik oldu bilekler ve kan çanağı gözden anla. Efkar dolu bu akşamdan unuturum ben diye. Annenden aldın terbiyeni, öyle söylesene. Her gün kendimi avuttum bir gün gelirsin diye. Büyük bir ayrılıktı, geçmiş olsun lan bize. Yerin dolmaz sevgili, giden gitti bir kere. Onca günler yaşamıştık mutluluklar içinde. Eğri otur doğru konuş, ne yaptığımı söyle. Usulca fısılda kulağıma ne olur bir kere. Bulamazsın sen beni, yokum lan ben bu ara. Bir edalı bakış atın o gün tatlım sen bana. Rotasız bir gemi gibi savruluyorum sağa sola. Nuh'tur peygamber demez, kapanmaz ki bu yara. Mutluluklar sevgilim, beyazlar içindeyim. Uyar mı bana sevdiğim, biliyorsun sen söyle. Sahte oldu gülümsemem gittiğin gün öylece. Arkadaşlar dışıyor, madde kullandım diye. Şu şeklime baksana, tanınmaz hale geldim. Nefret ve üzüntümü ben hep içimde besledim. Yalvarırım gel bak bana şimdi ben ne haldeyim. Son kez bana tebessüm et çünkü ömre bedelsin.
2015 Burası Urfa. Ben YürékLi Mc. Mc KaRa. Vision 4 63 şiddet. Stüdyo ekip.